Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Özcan Deniz'in harika karizmatik görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.